Herkese merhaba. İlk defa ürün tanıtımı yapacağım. Ürünümüz motivasyon su matarası pipet kurulumu. iki litrelik. Ben mor rengi seviyorum. O yüzden bu rengi tercih ettim. İçerisinden dokuz yüz milimlik su matarası çıkıyor. Pipetlerimizi de alalım. Böyle tatlış bir sticker mevcut. Büyük olan pipetimizi alıyoruz. iki adet aparatımız var. Plastik olanı pipetin diğer ucuna takıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Bu taraf çünkü mataranın iç kısmında kalacak. Beyaz sert olan aparatta ağzı kısmında kalacak. iki litrelik mataramıza pipetimizi taktık. Kapağının boş olan kısmından geçiriyoruz. İşte bu kadar. Kapağımızı kapatıyoruz. Bol su içmeler. Afiyet olsun şimdiden. İlk etapta sert olabiliyor ama sonradan normale dönüyor. Çok tatlış bir rengi var. Bu da dokuz yüz milimlik olan su matarası. Ağız kısmı şeffaf plastik. Kilit yeri mevcut kapağında. İnce bir pipeti var. Ben burada biraz heyecanlandım. Zor takılıyor. Evet. Bir de tutma sapımız var. Onu da mataramızın başından geçiriyoruz. Kapağımızı sabitliyoruz. Bu kadar. Kilitli kapak. Burası ağız kısmına geldi. Yan çevirelim. Güle güle kullanın.